Bazen sessizlik en yüksek ses olur. Kimsenin seni anlamadığı, kimsenin inanmadığı o anlar var ya, işte orada şekillenirsin. Kalabalıklar alkışlarken değil, hiç kimse bakmazken verdiğin mücadelede büyürsün. Yalnızlık bir ceza değil, aslında bir fırsattır. Çünkü yalnızken maskeler yoktur. Yalnızken kendine dürüstsündür. Ve o sessizlikte duyduğun o küçük ses var ya, işte o gerçek senin sesidir. Pes etmek istersin bazen. Her şey üzerine gelir, yollar kapanır, ışıklar söner. Ama tam o anda derin bir nefes al. Çünkü tam orası hikayenin dönüm noktasıdır. Disiplin, motivasyonun bittiği yerde başlar. Her gün aynı saatte kalkmak, kimse izlemese bile üretmek, görülmeden ilerlemek, işte gerçek gücün tanımı budur. Bir gün geriye dönüp baktığında şunu fark edeceksin. Seni zirveye taşıyan şey alkışlar değilmiş. Yalnızken gösterdiğin sabırmış. Bu dünya bazen sessizleri duymayabilir. Ama sen sessiz kalma. Konuşmak zorunda değilsin. Çalışarak anlat. Zaman gelecek. Bugün pes etmeyen halin yarın bir başkasına umut olacak. O yüzden sessiz ol, sabırlı ol, disiplinli ol ve unutma. Kimse senin gibi yürüyemez. Bu yol senin yolun ve sen o yolu bitireceksin.